Dini nikah kıyılmadan yapılan resmi evlilik yeterli midir? Belki kısmen dolaylı olarak nikahın şartlarının çoğu yerine gelmiş oluyor. Mehir hariç. İki şahit var. Evlenen iki kişi var. Bunlar bir araya geliyor. Orada bir irade, sen kabul ettin mi, sen vardın mı? Evetlerle ifade ediyor. Ama nikahta siga, ifade önemli. Diyeceksiniz hocam ne var yani? Evet kabul ettim, evet demek ile nikahladım, nikahıma aldım birer söz değil midir? Birer sözdür de Allah vardır demek de veya haşa Allah'ı inkar etmek de birer söz netice itibariyle. Kelime-i şehadet getirmek bir söz. O sözü getiriyorsun ve sen Müslüman oluyorsun. Değil mi? Yani bir söz. Yemin bir söz değil mi netice itibariyle? Demek ki sözün kıymeti var. Sözün kıymeti olduğu için söz bağlayıcıdır. Bu nedenle de nikahta sözler önemlidir. Dinin resmi nikah ne kadar gerekiyorsa, ne kadar önemliyse dini nikah bir o kadar önemlidir.